Merhaba arkadaşlar. Bugün biz ateş Block craft'ta ateş yakma kamp nasıl yapılır onu öğreteceğiz arkadaşlar. Hatta çok biliyorum, o yüzden ben öğreteceğim. Malzemelerimiz, ay zaten bu var. Şu bir de bir de şu bir de şu taştan yapacağız. Şimdi ateş yakma nereye yeter onu bulacağız arkadaşlar. Tamam mı? Ay, kapıyı kapatmayı unuttum arkadaşlar. Hemen kapatalım ki ses gelmesin. Ha, şimdi oldu. Şimdi yapıyoruz. Ay, bu da alındı. Neydi? Ha. İlk şunu yapıyoruz. Şöyle bir şey yapacağız. Böyle bir şey yapacağız. Böyle bir şey. Boğazım değil. Şöyle bir şey yapacağız. Böyle bir şey. Arkadaşlar. Başka malzemeler. Ay, reklam çıktı. O zaman reklam çıkıyordu arkadaşlar. Bakın ne oldu şimdi. Neyse ya. Hadi oyunla ilgilenelim. Şunu alalım. Buradan, buradan, buradan. Şu taşla ikisiye kadar yapıyoruz. Böyle bir şey yapacağız. Ah. Şıkla bunu yaptık.
Böyle. Arkadaşlar işte böyle. Ateş yak, kamp yaptık. İşte kamp böyle. Bu craft'ta kamp böyle olurdur. Neyse arkadaşlar, bay bay. Artık bir, söyle, bir şey söylemiyorum. Ay, ay pardon, yanlışlıkla sadece Azat'ı dedim. Hmm. O benim arkadaşım biliyor musun? Hmm. Azat, ay, ay pardon yine mi ya? Arkadaşlar like bir de abone olmayı unutmayın. Çocuklara özel yapacağım. Hepsini, hepsini öz, çocuklara özel yapıyorum. Kötü oyunda hiç oynamam. Ama bazen habersiz oynayabiliyorum. Neyse arkadaşlar öyle video çekmem. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Tümü basın. Yoksa daha enter, fantastik seversiniz. Ama ister aslında tümü basmanıza gerek yok. Neyse arkadaşlar güle güle. Güle güle.